Bayram gelmiş ne yapayım, anam babam yok bu bayram. Hangi derde ben yanayım, anam babam yok bu bayram, babam yok bu bayram. Bayram gelmiş ne yapayım, anam babam yok bu bayram. Hangi derde ben yanayım, anam babam yok bu bayram, babam yok bu bayram. Hangi derde ben yanayım, anam babam yok bu bayram, babam yok bu bayram.